Yağmur, sadece gözlerin konuştu bizle. Buluşmak istedim sendeki gizle. Şu gizli dünyanı sessizce izle. Sonra gel sırrını aç bana Yağmur. Bir kere açaydın gizli dünyanı. Ana kız bileydik senin hülyanı. Sevgini, arzunu, renkli rüyanı. Bizlere sırrını açmadın Yağmur. Her sabah sevgiyle yollarım seni. Sorarım Yağmurum anlat halini. Sesimi duyarsın, cevap vermeni bekledim. Sırrını açmadın Yağmur. Kim bilir neleri görür sezersin. Kim bilir meleğe selam edersin. Belki de sırrını beyan edersin. Bana da sırrını aç hadi Yağmur. Şu sırlı dünyada gezdim, yoruldum. Derdime teselli aradım durdum. Sen benim ay yüzlü meleğim oldun. Hadi gel sırrını aç bana Yağmur. Dünyama vefalı yoldaş olurdun. Sırrımı saklayan sırdaş olurdun. Sevene can olur, candaş olurdun. Ama sen sırrını açmadın Yağmur. Yağmurun dünyası esrarlı alem. Takatin yeterse yaz kalem kalem. Hak seni sırlarla yoğurdu madem. Sırrını umuda sakladın Yağmur. Belki de ahrete sakladın Yağmur.